Kaybolan insanların bulunmasında yardımcı olmaları için K9 köpeklerine verilen koku takibi eğitimi Türkiye'ye geldi. Yurt dışından gelen özel hocalar tarafından İstanbul'da eğitimden geçirilen köpekler daha sonra tatbikat için araziye çıkarıldı. Koku takibi eğitimi alan köpekler arazide gizlenen eğitmenlerini kısa sürede buldu.
Bomba, uyuşturucu, arama kurtarma ve terör olaylarından sonra özel eğitimli köpekler şimdi de kaybolan insanları bulmada ekiplere yardımcı olacak. Türkiye'de her yıl onlarca insan ya kayboluyor ya da kaçırılıyor. Kayıpların bulunması saatler, hatta günler alabiliyor. Arananlara can kaybı olmadan ulaşılması çok önemli. ABD'de ve Avrupa ülkelerinde köpeklere koku tatbikatı eğitimi veriliyor. İşte bu eğitim sistemi Türkiye'ye geldi.
Amacımız özellikle kayıp insanların, yaşlı, çoluk, çocuk, bunların rahatça bulunabilmesi. Sadece gayrimeskun mahalde, ormanlarda, açık arazilerde değil, şehir içinde bile kayıpların koku takibi köpekleriyle bulunabilmesi.
Kayıp insanların bulunması için köpeklere 3 günlük sıkı bir eğitim veriliyor. Ardından araziye çıkarılan K9 köpeğine kayıp kişinin bir eşyası koklatılıyor ve tatbikat başlıyor.
Fens bir Alman çoban köpeği 3 gündür de koku takibi eğitimi alıyor. Şu anda da bir tatbikat yapacak, eğitmeni gizlenecek ve daha sonra da Fens onu bulmaya çalışacak. Bakalım başarılı olacak mı? Eğitmeni çalıların arasına saklandı. Fens de onu aramaya başladı. Bakalım eğitmenini bulması ne kadar süre alacak? Gördüğünüz gibi 3 günlük eğitim aldı ve kısa sürede eğitmenini buldu ve şu anda da ödülünü alıyor.
Koku takibi uzmanı Lubov Koşevaya Türkiye'deki yetenekli köpekleri eğitmek için İstanbul'a geldi. Eğitimler 3 gün boyunca yani 15 Eylül'e kadar devam edecek. Bu konuda bilgi edinmek isteyenler bu özel kursa köpekleriyle veya köpeksiz katılabilecek.
Şimdi kısa bir ara, saat başında tekrar.